Evde krem peynir yapılır mı? Evet, yapılır. Hem de çok güzel. Evde krem peynir yapıyoruz. Bunun için öncelikle sütümüzü güzelce kaynatalım. Yarım saat kaynattığımız sütümüze şöyle bir adet limonun suyunu sıkıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da sirke ilave edelim. Gördüğünüz gibi sütümüz kesildi. Kesilen sütümüzü süzüyoruz. Çok fazla süzmenize gerek yok. Şöyle süzgece alıp hemen bir tabağa alıyoruz. Bu su çok değerli, peynir altı suyu. Özellikle lütfen bunu hamur işlerinizde ve çorbalarınızda kullanın. Protein açısından oldukça yüksek değere sahip. Blender veya robotunuza bu kesilen peynirleri koyun. Tuz ilave edin. Peynir altı suyumuzdan ilave edelim. Gerekirse tekrar ilave ederiz. Krem peynir kıvamı alana kadar çekiyoruz. Evet, bir kepçe kıvam vermek için yetti. Şimdi krem peynirimizi bir kaba alalım. Soğuyunca dolaba kaldırabiliriz. Kıvamımız çok güzel oldu. Daha bu dolapta da bekleyecek aslında. Ben çörek otunu çok yakıştırıyorum. Arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Ben çörek otu ilave ettim ama tabii ki sizler arzu ederseniz etmeyin. Şimdi ekmeğimizi alalım. Şöyle yakından size kıvamını göstereyim. Şu şekilde efendim, çok kolay bir şekilde sürülüyor. Evde krem peynir yapılır mı? Evet, yapılır. Hem de çok güzel yapılırmış. Evet, bu şekilde yapacaklara kolay gelsin. Sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.